Ölümden kurtulmak.
Ömrün uzunluğu kısalığı insandan insana değişse de kaçınılmaz son değişmemektedir. Nisa 78. ayette Rabbimiz, "Nerede olursanız olun ölüm sizi yakalar. Sarp ve sağlam kalelerde olsanız bile. Kendilerine bir iyilik dokunsa bu Allah'tan derler. Başlarına bir kötülük gelince de bu senden derler. Hepsi Allah'tandır de. Ne oldu bu topluluğa ki bir türlü söyleneni anlamıyorlar" buyurmaktadır. Bu uyarı insanın ölümden kurtulmak için kendini ne kadar koruma altına alırsa alsın bunun fayda vermeyeceğini göstermektedir. Bu nedenle ömrün süresinden ziyade nasıl geçirildiği önemlidir. İnsan ne kadar çabalarsa çabalasın ecel karşısında çaresizdir. Zaten her mükellef insana düşünüp öğüt alabileceği bir süre verilmiştir. Onlar cehennemde Rabbimiz bizi çıkar, yaptığımızdan başka yararlı iş işleyelim diye feryat ederler. O zaman onlara şöyle denilir: Öğüt alacak kişinin öğüt alabileceği kadar bir süre sizi yaşatmadık mı? Diğer taraftan Allah'a ve ahiret gününe inansın ya da inanmasın tüm insanlar için ölüm kaçınılmaz bir gerçek olarak gözlerinin önünde durmaktadır. Ancak Allah'a kavuşmayı arzu edenler, yani yeniden dirilmeye iman edenler için ecel, önceden tayin edilmiş bir buluşma anıdır. Bu buluşmada hesaptan sakınanların ömürleri süresince yaptıkları işlerle buna inanmayanların yaptıkları eylemler aynı şekilde değerlendirilmeyecektir. Ölümü sonsuz bir yok oluş şeklinde düşünen ve hesap gününe inanmayanlar, Kur'an'da vaat edilen bu buluşmanın gerçek olduğunu gördüklerinde büyük bir pişmanlık duyacaklardır. İyilik yapmak için yeni bir ömrün kendilerine verilmesi için çok yalvaracaklardır. Ne var ki son pişmanlık fayda vermeyecek, kendilerine ikinci bir fırsat sunulmayacaktır. Her birinize ölüm gelip Rabbim ne olur bana azıcık daha süre tanısan da gönüllü yardımlarda bulunsam ve iyi kişilerden olsam diye yalvarmadan önce size verdiğimiz rızıklardan başkaları için de harcayın. Allah eceli geldiğinde hiç kimsenin ölümünü ertelemez. Allah yaptıklarınızdan haberdardır.